Hepinize merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 9 November Coming oyunundayım. Tam video çekecektim. Bu geldi. Bu da hacker olmalı. Bu da hacker galiba. Gerçekten dur bakayım oyunda mı? Şöyle. Çıkalım bakalım gerçekten oyunda mı? Şaka gibi. Gerçekten şaka gibi. Gördünüz değil mi? Montaj falan yok. Arkadaşım da değil. Yemin ederim. Şöyle hemen bakalım. Şöyle. Yazdık. Bakalım oyunda mı? Bu gerçeği bu arada. Bakalım. Oyunda. Aktif. Aktif. Buna bakın. Bakın. Gerçek bu. Oyunda. Bu arada çok eski bir hacker da gördüm. O da geldi. Gerçekten. Şaka gibi. Neyse girelim oyuna. Bu arada videoya like atmayı unutmayın. Şöyle. Şurada Tubers 93 var. Burada 9 November Comic Tubers 93 Baller. Şaka gibi ya. Aha!
Gördünüz mü? Hacker. Uçuyordu burada. Burada çabuk vallahi o, çabuk. Çabuk. Bunu görüyorsunuz. Çabuk bunu banlayın hemen. Reportlayın. Çabuk. Bu ismi gördünüz. Hemen banlıyorsunuz, reportluyorsunuz. Arkadaşlarınızla da paylaşıyorsunuz. Hemen reportlayın bunu. Hemen. Reportladım onu. Bunu hemen reportluyorsunuz. Hemen ismini gördünüz onun. Görüyorsunuz. Bunu hemen banlıyorsunuz. Tamam mı? Bu hesabı kapattırıyoruz. Şaka gibi. Az önce de vardı. Şimdi de var. Al. Korktum lan. Başka hacker var mı? Sadece bu. Şaka gibi. Hacker oyunda hacker. Hacker, hacker. Bir Tubers 93 ve bağları görmedim kaldı. Tubers 93'ü günlerden. Bağları da bu. Şaka gibi. Gerçekten kendinize iyi bakın. Bay bay.